Ve zorlu mücadele sonunda kazanan taraf Naftalinler ekibi oldu. Ergün yanımızda. Ergün, güzel bir galibiyet aldınız. İyi bir maç oldu. Neler söyleyeceksin?
Valla rakibimiz de iyi takımdı, sert takımdı. Bence rakipbul şu anda gelmiş geçmiş en sert takım olarak ilan ediyorum ben buradan. Biraz daha dozlarını indirirlerse, iyi futbol, tatlı sert olurlarsa bence daha iyi olur. Tebrik ederim yani kendilerini, iyi maçtı. Kadir Kaptan iyi bir naftalinlerde iyi bir oluşum yakaladı şimdi. Biz de ona katkıda bulunuyoruz. İyi takım olduk. Böyle 20-25 gün daha güzel maçlar yaparız. Sonra arkadaşlar devam eder. Sözü de Kadir'e bırakıyorum. Sağ olsun Kadir, sağ olsun.
Teşekkürler. Evet Kadir, senle devam edelim kaptan. Neler söyleyeceksin?
Evet, güzel genç bir takım kurduk. Diri bir takımız. Öncelikle rakip takıma teşekkür ederiz. Güzel maç oldu. Diri takımlardı. Futbol içinde sertlik olur. Yani biraz fazla gerildi ortam. Gerekiyor. Yani biz kusurumuz varsa onlardan özür dileriz. Onlar da bizi kabul etsin. Biz onların kardeşi yaşındayız. Sonuca gelirsek güzel bir galibiyet oldu. Basit. Futbolun gerekeni yaptık. Galibiyete uzandık. Dediğimiz gibi bizim hedefimiz şampiyonluk falan değil. Biz buraya zevk için, fair play için geliyoruz. Senin sormak istediğin sorular varsa cevaplayayım Kerem.
Takım iyiye gidiyor. Kazanmaya başladın Kadir. Şaşırtıyorsun herkesi. Nasıl oldu bu oluşum sence? Yani
Yani şaşırtıyorsun değil. Takım iyi olunca biz de kazanıyoruz <laughs> doğal olarak yani.
senlik bir şey yok yani, öyle mi?
Kerem şöyle söyleyeyim. Bu işleri iyi bilirsin. Sponsor olmadan şampiyonluk olmaz. Biz sponsor olmadan galibiyet serisi yakalamaya başladık.
Tabii.
Umarım devamı gelecek. İleride de İzmir'le oynamak isteriz açıkçası buradan da. Sana maç teklifi yürüyeyim.
Tamam.
Genç yeteneklere şans veriyoruz. Buradan Buğra Hoca'ya da sesleniyorum.
Tabii oynarız ileride.
Eray Hoca'ya da sesleniyorum. Herkese sesleniyorum. Gelsin bizim takımda oynasın. Herkese açık kapı.
Güzel bir happy hour yaparız o zaman hep beraber.
Efendim?
Güzel bir happy hour yaparız o zaman hep beraber.
Tabii ki neden yapmalı? Bizim takımımız herkese açık yani. İsteyen gelir oynar, isteyen rakip takıma gider. Sıkıntı yok. Çok teşekkür ederiz herkese.
Peki, teşekkürler.
Rakip takıma bir kere daha teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar.
Başarılar, iyi akşamlar.